Herkese merhaba arkadaşlar. Ben konuşan kedilerden Gaffur. Bugün en çok like alan, en çok izlenen Granny videomuzun ikinci videosunu çekmek için buradayım. Evet. <laughs> Granny oynayacağız. Yaşlı teyze. Şu karşınızda gördüğünüz benim hemen arkamda olan, elinde kanlı sopa olan teyzeden kaçmaya çalışacağız. Uf, şu play tuşuna basmaya korkuyorum var ya. Ama basacağım. Çünkü en çok izlenen video bu olmuş. Siz de buna bayağı like, yorum atmışsınız. Konuşan kedilerden Gaffur olarak da benim sizin istediğiniz oyununu oynamam gerekiyor. O yüzden basıyorum ve bastım. Play dedik. Evet, şuradan easy diyelim. Görüntü kalitemizi fullleyelim, güzel. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Huh. Oyunu Steam'den aldım bu arada. Telefondan değil. Parayla gittim aldım. Bu ne? Telefonda bu yok. Giriş ekranında. Oha. Burası evin önü mü? Bahçesi mi? İlk defa görüyorum. Wow. Önce evin bahçesindeyiz. Hadi ilerleyelim. Yo, ben ilerleyemiyorum. Kendi kendi ilerliyor. Bak, bok var o eve giriyorsun sen de. Gaffur gitme Gaffur. Bok mu var o evde Gaffur? Aha. Bir ses geldi. Ananı avradını, arkamızdaymış. Oha. Bu giriş kısmıydı. Yani ben oynamadım arkadaşlar. Oyun daha başlamadı. Şimdi başlıyor. Başladı. Birinci gün. Telefondan daha korkunçmuş. Oha ya. Steam'den aldım. Eğer bilgisayardan oynamak istiyorsanız Steam'e Granny yazıp 10.5 TL falan olması gerekiyor o civarda. Satın alabilirsiniz. Evet. Önce ışığı yakalım. Bakalım gene aynı mı? Evet. Bu evi terk et diyor. Aynı şeyler. Böyle daha kolay ya. Şöyle açalım bakalım. Karanlık geliyor. Geliyor. <laughs> Geliyor. Allah. R. R'ye basınca yatağın altına giriyor. Geldi mi buraya?
Kapının önünde mi? Kapının önünde. Oha. <laughs> Abi telefondan mı oynasam ya kapatıp ha? Çocuklar, arkadaşlar. Neyse. Tuzak attı gene bir yere galiba. Ses geldi. Kapının düşme sesi geldi çünkü. Neyse. Şu kapıyı kapat abi. Bu ne? Bunu ilk defa görüyorum. Telefonda yoktu. O neydi ya? Şuraları açalım. Bir şey yok. Bir şey yok. Kapat. Bu ne? Ben görmeden yatağın altına girdim. Bir ihtimal gelir diye harbi geldi. Aa diye gülüyor bir de. Hey teyze. <laughs> Gelsene ya, nereye gidiyorsun? Aman aman teyze, şaka yaptım. Evet, şimdi şuradan gidelim. Bakalım yere kapan atmış mı bu manyak karı? Evet, şu an şurada. Beni görmüyor. Telefonda olsa görürdü. Her yer çünkü aydınlıktı. Bilgisayarda öyle değil. Buraya kapan atmış. Buraya çıksam mı ki şunu alıp? Bir işe yarıyor mu ki ya? Oha! Buraya çıkamam, kapan var. Ama maalesef çıkmak zorundayım. Ne yapayım ya şimdi? Sol tarafa mı gideyim yoksa buradan mı? Bilemedim ki ya. Neyse, ben kapanı göze almıyorum. Ben buradan gidiyorum abi. Çünkü kapandan nasıl kurtulacağımı bilmiyorum. Bu ne? Bu bir işe yaramıyor ki, vuramıyorum da. Adları ne bunun? Shotgun. Engine part. Shotgun'la Engine part. Öyle bir şey. Geliyor mu? Gelmiş. Of. Hep kıl payı var ya. Böyle saniyeyle kurtuluyorum. Hoş geldin teyzeciğim. Gitti. Biz de çıkabiliriz. Gene kapan koydu bir yere gene. Büyük ihtimal. Bakalım. Evet, aşağı iniyor. Abi her yere kapan koyuyor ya. Neyse şuradan. Aha geliyor. Of. Telefonda olsa bu kadar rahat kaçamam. Çünkü kontroller aşırı zor. Bilgisayardan çok rahat kaçabiliyorum. Teyze yakalayamadın. Ne oldu? Telefondayken yakalıyordun. Ha, anca gülersin işte. Haydi. Ya yakalayabilecek misin sen beni? Ha? Ha? Hadi gel gel. Ha, ne oldu? Ne oldu? Ha, ha, ha. Gaffur'um lan ben. Meow. <laughs>
Hide and seek.
Ne dedi lan o? İngilizce küfür mü ettin lan sen bana? Geliyorum lan, bekle. Yok şaka yaptım. Hehehe. Ya bu sefer hemen çıkmayacağım. Haydi çıkalım artık. Şuradan şöyle kapana değmeden. Heh. Oradan da kapana değmeden şöyle. Kapıyı kapatalım. Burayı açalım. Iy, ne yapmış? Oo. Bu ne? Geliyor mu? Geliyor mu? Sesler geliyor. Kapının açılacağını hissettiğim an kapıyı kapatacağım. Dolabın kapağını. Dınıt, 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 dınınının, dın, küp küp, küp küp, küp küp. Evet, geleceği yok. Şu eşyanın adı ne? Painting. Bu eşyalar bizim işimize yarayacak. Onu biliyorum ama ne işe yarayacağını bilmiyorum. Ha, gülüyor karı. Nasıl bir gülüş ya. Lan dolabın içine girmemişiz. Açayım mı kapıyı? Açtım abi. Kapan var gene. Burada bir ip var. Bu tuzak mı? Lan karşıma niye çıkmasın? Nerede bu? Aha. Kapı kilitli. Nereye gireceğim ben? Ananı. Bu ne? Şunu al. Saklanacak yer yok mu burada ya? Aha, anahtar. <gasps> Aa, tam anahtarı bulmuştum. Of. Yok, ben bu oyunu beceremiyorum arkadaş. İkinci gün. Of, anahtarın yerini öğrendik en azından. Hemen gidelim. Nerede teyzemiz? Aha gidiyor. Aha geri geldi. Eyvah. Geliyor. Gel gel. Anahtarın yerini öğrendik. Aşağıda en köşe odada. Direkt abi, direkt anahtarın olduğu yere.
Ya niye bu kadar karanlık ya? Aa, şurayı açalım. Eyvah, gene bir yerden çıkacak bu karı. Neredeydi anahtar? Buradaydı. Burada mıydı? Evet. Aldık. Aha geliyor. Vallahi da geliyor. Nerede dolap nerede? Burada dolap vardı. Geliyor abi. Arkamda geliyor. <laughs> Kapıyı kapat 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 kapat. Aç şunu. Oh. Of. Granny teyze. Of. Var ya. Ya ben bir konuşan kedi olarak bu kadar korktuğumu hatırlamıyorum. Neyse çıkalım. Hadi lan, kapının arkasına sandım var ya. Bu nerenin anahtarı bu arada? Ananı avradını ya. <laughs> Yeter ya. Of. Kalbim duracak bir gün var ya. Konuşan kedilerden Gaffur diye bir şey kalmayacak. Ona korkuyorum. Evet, 3. gün. Hiç beklemeyeceğim. Hiç beklemeyeceğim. Direkt. Şuradan. Abi bunlar niye düşüyor ya? Sinirleneceğim ha. Bu ne lan? Ananı avradını. Gel. Gel. Bili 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 bili. Gel. Gel. Yakalayamıyordu. Aha. Ne oldu lan? He? Yakalayamadın mı? Nasıl kaçtım ama? Bu elimdeki ne işe yarıyor? <laughs> Ya bu oyundaki eşyalar ne boka yarıyor? Biri bana açıklayabilir mi? Sevgili arkadaşlar lütfen. Çıldıracağım ya. Bu eşyalar her yerde bir eşya var. Ama ne işe yaradığını bilmiyorum. Gene bir yere kapan fırlattı. Tuvaletini yapar gibi kapan fırlatıyor. Neresinden çıkarıyor <laughs> bilmiyorum şimdi. Kötü bir şey demek istemiyorum. Teyzem olur. Evet, şunlara dokunmayacağım bu sefer. Kapan mı koydu bir yere?
Nerede bu ya? <gasps> Allah belanı vermesin senin. Ben oynamıyorum, kapatıyorum. Yeter ya. Arkadaşlar <laughs> bir Granny videomuzun daha sonuna geldik. Korktuk, eğlendik. Gene çıkamadık evin içinden. Bilmiyorum. <laughs> Bu evden çıkamayacağım galiba ben. İnşallah bir dahaki videoda çıkarım. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, videoyu beğendiyseniz like ve yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki korku videosunda görüşmek üzere. Bay bay.